Hepinize merhaba arkadaşlar, Arda Ede kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün benim kanalımda hiç yapılmamış, ilk defa deneyeceğim arkadaşlar. Bu seride ilk videom olacak ve bu serinin devamını istiyorsanız ve beğeniyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hadi geçelim. Bugün ne yapacağımızı söyleyeyim ilk önce. Arkadaşlar mesela yorumlara doğum tarihinizi yazın. Kesinlikle kötü bir amacım yok. Size doğum tarihinizi yazdıktan sonra bende gözüküyor ya o yorumlar. Ben de sizin o doğum tarihinize bakıp o doğum tarihine göre bir doğum günü partisi videosu çekiyorum arkadaşlar. İşte bugünkü şanslı arkadaşımız ismini şu an belirtmek istemiyorum ama zaten göreceksiniz birazdan. Neyse, çok boş yaptık, hadi geçelim. İlki bu arada iyi ki doğdun. Bu arada bu videonun sonunda gitarlı bir şarkı bir YouTuber tarafından dinleteceğim. Yine YouTube üzerinden. Yani yanımda kimse yok şu an. Ben tekim. Neyse, videomuza geçelim. İyi ki doğdun Bahar. İlk şanslı kişimiz Bahar ablamızmış. Buradan hangisini seçsek? Dediğim gibi bu seriyi istiyorsanız siz de isminizi yazın. Doğum tarihinizi yazın. Dediğim gibi kötü bir amacım yok. Sadece size güzel bir anı bırakmak istiyorum. Bu serinin gelmesini, devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim. Neyse. Şimdi şuna başlayalım. Şuna tıklayalım aynen.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun Bahar. Doğum günün kutlu olsun Bahar. Yeni yaşın mutlu olsun Bahar. Bir dilek tut gerçek olsun.
Bahar. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Bahar.
O benim şarkım.com.
Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının her anına neşe dolsun, huzur dolsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle. Canım ömrün uzun olsun.
O benim şarkım.com.
Doğum günün kutlu olsun Bahar. Yeni yaşın mutlu olsun Bahar. Bir dilek tut gerçek olsun Bahar. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Bahar.
O benim şarkım.com.
Yeni yaşın mutlu olsun. İyi ki varsın, iyi ki doğdun.
O benim şarkım.com.
Tüm düşlerin, hayallerin birer birer gerçek olsun. Ayrılmasın şans yanından, güzellikler seni bulsun. Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle. Canım ömrün uzun olsun.
O benim şarkım.com.
Doğum günün kutlu olsun Bahar. Yeni yaşın mutlu olsun Bahar. Bir dilek tut gerçek olsun Bahar. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Bahar.
O benim şarkım.com.
Doğum günün kutlu olsun Bahar. Yeni yaşın mutlu olsun Bahar. Bir dilek tut gerçek olsun Bahar. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Bahar. Yeni yaşın mutlu olsun.
Evet arkadaşlar, böyle. Şimdi bu Bahar ablamıza özel bir gitarlı şarkı dinletelim. Bu arada kimseden izinsiz bir video çekmiyorum. Bu ablamın Yani ablamdan izin alarak, yani benim tanıdığım olduğu için, yani benden büyük olduğu için abla diyorum. Benim aslında ablam yok. Ama neyse, ne kadar boş yapıyorsun Arda ya. Dediğim gibi böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın, yorum yazın. Şimdi evet şöyle.
YouTube Premium öğrenci planıyla tasarruf edin. Hemen bir ay ücretsiz deneyin.
Oğlum ne boş yaptın ya. Geç videoya.
Daha önce nerelerdeydin sen?
Oğlum bunlar ne?
Diyeceğin yeni Knorr Çabuk Noodle geldi. Hızlı ve lezzetli.
Evet arkadaşlar, videom bu şekildeydi. Dediğim gibi bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bu arada Bahar abla, şimdiden doğum günün kutlu olsun. Umarım hayatını güzel geçiriyorsundur. Umarım iş hayatında güzel yerlere gelirsin. Hep mutlu olursun. Şimdiden doğum günün kutlu olsun. Görüşürüz. Bay bay. Dediğim gibi bu kanala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıda pardon, bunu ve aşağıda abone olma tuşu var. Oraya basıp abone olabilirsiniz. Like atmayı, yorum yazmayı dedim. Diyorum da. Hadi görüşürüz. Bay bay.